1 yemek kaşığı domates, 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı zeytinyağı ile soteliyorum. 2 su bardağı bulguru yıkayıp üzerine ekliyorum. Tadı damağınızda kalacak muhteşem bir pilav bu. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Biraz kimyon, biraz tavuğun suyu ve yağı var. Fırında tavuk yapmıştım bir gün önce. Oradan kalan onları ekliyorum. Yoksa da koymasanız da olur. 4 su bardağı sıcak su ekliyorum. Tuz kontrolü yapıyorum. Tuzu az, biraz daha tuz atıyorum. Arzu ettiğiniz baharatları koyun. Kaynadıktan sonra ocağı kısıyorum. Ağzı kapalı bir şekilde pilavım pişecek. Bir dolu yemek kaşığı tereyağı erittim. Tereyağı bol olsun. 2 tane soğanı piyazlık iri iri doğradım. Soğanları güzelce soteliyorum. Suyunu çeken pilavımın üzerine tereyağlı soğanı ekliyorum. Muhteşem güzel oluyor. Afiyet şifa olsun.